Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayral hediyi hediyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Eazanallahu ve iyyakum minen nar. Allah bizleri ve sizleri cehennem ateşinden korusun kardeşlerim. Kardeşlerim, sohbetimizin konusu iman kavramı. Allah subhanehu ve teala genel manada insanlardan iman etmesini istiyor değil mi? Ey kullarım iman edin diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem iman etmedikçe cennete giremezsiniz diyor. Peki kim gibi iman edeceğiz? Neye göre iman edeceğiz? Kimin anlayışına göre iman edeceğiz? Bu konuda Resulullah'ın ümmetinin ara, ümmeti paramparça kardeşler. İşin en vahim durumu aslında hiçbir konuda ihtilaf etmememiz gereken mesele ama en çok ihtilaf ettiğimiz mesele olarak karşılaşıyoruz. Yani gerçekten bu durum ağlanacak durumdayız. İman gibi kalbinde zerre kadar imanı olanın kurt, cehennemden kurtulacağı kavram. Zerre kadar imanı olanı çıkar getir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle. Böyle önemli bir kavram. Ve bugün ben Müslümanım diyen yolda kimle karşılaşırsanız karşılaşın. Kardeşim Müslüman mısın? Elhamdülillah. İman ediyor musun? Elhamdülillah. Peki şu iman ediyorum dediğin kavramdan bana biraz nasihat eder misin dediğinde hı hı bilmiyorum. Kemküm veya başka ifadeler. Aslında bizim toplumumuzun iman anlayışı, ben Allah ve Resulüne iman ediyorum kardeşim, ateist değilim. İman, yani ben ateist değilim, iman eden kimseyim. Yani öyle bir anlamışız ki artık yeryüzünde bir iman edenler var, bir de ateistler var sanki. Öyle bir anlayış oldu insanlar arasında.
İman ediyor ama içi boş.
İman ediyor ama ne, neyde iman ediyor inşallah dersimizin devamında zikredeceğiz. Kardeşlerim, imanın sözlük anlamı, lugavi manası emene kökünden türemiştir. İman etmek, inanmak manasına gelir. Bunun Kur'an, Kur'an'da ve sünnette çokça delilleri vardır. Bu noktada bizim toplumumuzun, bizim ve toplumumuzun çok bir sorunu yok. Zaten imanın, iman ediyorum anlayışı sözlük anlamından ibaret. Bizim toplumumuz imanı sözlük anlamıyla anlamış. Istilahi manasından haberi yok. Şer'i manasından haberi yok. Bazen cuma hutbelerimizde bahsederler. Onlar da imanın tanımını kendi itikatlarına göre yaparlar. Malumunuz bu ülkede amelde Hanefi, itikatta Maturididir. Malikiler ve Şafiler itikatta Eşaridir. Sadece Hanbeli mezhebinin büyük bir çoğunluğu itikatta Hanbelidir. Bu sebepten dolayı da Cuma hutbesindeki bahsedilen imanın tanımı ehl-i sünnetin tanımı değil. Ama o insanlar ehl-i sünnetin tanımı olduğunu zannediyor. Biz ehl-i sünnetin tanımı olup olmadığını neye göre ispat ediyoruz? Allah'ın kitabına bakıyoruz, Resul'ün sünnetine bakıyoruz, yetmiyor. Sahabenin anlayışına bakıyoruz. Yani sırat-ı mustakim üzere olmak, sahabenin anlayışına bakıyoruz. Nasıl yani yetmiyor? Şundan dolayı yetmiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Biri müstesna, aleykümselam ve rahmetullah gülüm, hoş geldin. Biri müstesna, yetmiş ikisi ateştedir buyuruyor. Kurtulan fırka kimdir ya Resulallah denildiğinde benim ve ashabım yolu üzere olanlar diyor. O zaman biz her meselede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına bakmamız gerekiyor. Gerek imani meselede, tevhidi meselede, gerek ameli meselede. Her meselede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının e, Kur'an ve sünneti anlama metoduna bakmak zorundayız. Farzdır bu kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Kur'an ve sünnete zaten bu esastır, asıldır Kur'an ve sünnet. Sadece anlama noktasında da sahabeyi yine Kur'an-ı Kerim'de övmüştür. Bu noktada nasıl iman etmemizi, imanı nasıl anlamamız gerektiğinde de bize örnekler vermiştir Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Bakara suresi yüz otuz yedinci ayette der ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala, eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse kurtuluşa ererler. Demek ki Allah Azze ve Celle bizden iman etmemizi istiyor. İman etmemizi isterken de eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederse kurtuluşa ererler diyor. Bu ayette, bu ayette neler var kardeşlerim? Bir, sahabenin imanından Allah razı. İki, sizlerin de imanından razı olmamı istiyorsanız imanından razı olduğum kişilere bakın. Üç, eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse kurtuluşa ererler ayeti indiğindeki siz dediği topluluk kim? Onlar dediği topluluk kim?
Siz dediği topluluk İslam'a aday kimseler. Bizler de buna muhatabız. Onlar dediği topluluk kim? Estağfirullah. Eğer onlar da sizin, siz dediği topluluk bu ayetin indiğinde Müslüman olarak kimler varsa onların imanından razı. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi. Yani sahabe radıyallahu anh kardeşlerim. Onlar dediği topluluk kimde? Onlar da İslam'a aday Yahudiler, müşrikler, Hristiyanlar, Sabiler, çeşitli İslam gayrı dinlere mensup olan herkes ve Müslüman olmaya niyetlenmiş, Müslüman olduğunu söyleyen veya İslam'a gönül vermiş, İslam üzere yaşamak isteyen kimseler. Yani bizler de iman anlayışımız sahabenin iman anlayışı gibi olmalı kardeşlerim. Çünkü Rabbimiz Subhanahu ve Teala onların imanından razı olduğunu, doğru iman anlayışının onların olduğunu, çünkü kendisi yetiştirdi onları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme imanı öğretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sahabesine öğretti ve doğru bir iman anlayışı oldu. O zaman gelin bakalım kardeşlerim. Onlar nasıl imanı sözlük anlamıyla nasıl anlamış, şer'i manasıyla nasıl anlamış? Buralara baktıktan sonra bundan sonra kim iman anlayışında sahabe radıyallahu anh'ın iman anlayışına denk geliyorsa o doğru bir iman anlayışı, onlara muhalefet ediyorsa o batıl bir iman anlayışı. Sahabe radıyallahu anh'ın şer'i manasındaki iman anlayışı kalbin tasdik ettiğini dil ikrar edecek, azalar da bunu doğrulayacak. Amel imandan bir cüzdür. Ave iman artar ve eksilir kardeşlerim. Ehl-i sünnetin şer'i manası dediğimiz manada, yani ıstılahi manada Allah subhanahu ve teala'nın nasıl iman etmemiz gerekiyor sorumuzun karşılığı budur kardeşlerim. Kim ki bu iman anlayışının muhalifine bir iman tarifi yaparsa yetmiş iki dalalet fırkasının içine giriyor kardeşlerim. Peki hiç sorduk mu kendimize? Rabbimiz bizden iman etmemizi istiyor. Doğru. Acaba ben de gerçekten Allah Azze ve Celle'nin iman etmemizi istediği kavramlar bende oluştu mu? Vasıflar, sıfatlar bende var mı? Yoksa ben de tehdit edilmiş, yerilmiş yetmiş iki ateşe giden fırkanın içerisinde miyim? Bunun doğru ve yanlışının ölçüsü ne? İşte onu anlatıyoruz. Doğru ve yanlışın ölçüsü Kur'an ve sünnettir. Anlayışı sahabenin anlayışı. Bugün yetmiş iki dalalet fırkasının kısmı azamı birkaç fırka haricinde herkes Kur'an sünnet diyor. Ama bu sapıklık neden? Bu ihtilaf neden? Bu sırat-ı müstakimden ayrılış neden?
Müslümanlar neredeyse birbirinin boyunlarını vuracak. Neden? Demek ki onlarla bizim aramızdaki tek ayrım, ayıran fark sahabenin anlayışı. Kur'an ve sünneti sahabenin anladığı gibi anlamak. Ve doğru olan da budur. Kur'an ve sünnetten bunların sair zamanlarda derslerini yaptık kardeşlerim. El, el itikadu bil kalbi, yani kalben itikad, el ikraru bil lisan, yani lisan ile ikrar, el amalu bil el amalu bil cevarih, yani azalarla amel etmektir. Tasdik manasına gelen imanın gerçekleşmesi için bu zikredilen üç esasın mutlaka yan yana olması zaruridir. Bu temel esastır kardeşlerim. El itikadu bil kalbi, yani kalben iman etmek noktasında Rabbimiz Subhanahu ve Teala Hucurat Suresi on dördüncü ayetinde şöyle buyurmuştur. Bedeviler iman ettik dediler. Bedevi diye kimden bahsediliyor? Şehir merkezinden uzak yaşayan, insanların içerisinden uzak yaşayan, biraz kültür seviyesi düşük olan insanlar. Çöl halkı. Çöl halkı. İman ettik dediler. De ki, Allah da tembih ediyor. De ki, siz iman etmediniz. Fakat İslam olduk deyiniz. İslam olduk deyin. Çünkü iman henüz kalplerinize girmedi diyor Allah Azze ve Celle. Zikredilen bu ayet-i kerimede görüldüğü gibi dilleriyle iman ettiklerini söyleyen bedevilerin imanlarını Allah Subhanahu ve Teala kabul etmiyor. Dille söylüyorlar çünkü. Hatta azalarla hatta azalarla teslim olma manasına gelen İslamları, hatta azalarla teslim olması manasına gelen İslamları oldukları halde yine onların iman ettik iddialarını Allah Subhanahu ve Teala kabul etmemektedirler. Neden kardeşlerim? Çünkü sadece dilde, kalpte yok, azalarda yok. Ve Allah Azze ve Celle kabul etmiyor. Peki bizim bu toplum ne diyor abi? Aynı Müslümanım diyor ve iman ettik diyor. Yani bu vasıfların bir tanesi eksik olduğu zaman Allah katında, yani kalbin tasdikin, dil ikrar, azalar amel, bu üç vasfın bir tanesi eksik olduğu zaman geçerli bir iman olmuyor. Bu üç vasıf imanın müte- mütelazımlarıdır. Olmazsa olmazlarındandır. Bir tanesi eksik olduğu zaman yetmiş iki dalalet fırkanın içerisine giriyor. Bugün Cuma hutbesinde benim dinlediğim Maturidi akidesinde ama ehl-i sünnet olduğunu zanneden insanlar <clears throat> imanın tarifini nasıl yapıyorlar? Hatırlayın. Kalbin tasdik ettiğini dil ikrar edecek. İmanın tarifi bu. Azalarla amel imanın tarifinde yok. Ve amel imandan bir cüz değildir.
İman artmaz ve eksilmez, kuvvet kazanır ve zayıflar ifadesini kullanıyorlar. Ha, bazı kardeşler diyebilir zaten kuvvet kazanır ve zayıflar ile artar ve eksilirlerin arasında ne fark var ki? Şöyle bir fark var. Rabbimiz Subhanahu ve Teala en basit örneği, başka örneklere gerek yok. Allah Azze ve Celle Kur'an'da ve sünnette imanı artar ve eksilir ifadesini kullandıysa biz başka ifade kullanamayız kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Kur'an ve sünnette iman artar ve eksilir ifadesini kullanmış. Ben kimim ki o ifadenin haricinde kuvvet kazanır ve zayıflar ifadesini kullanacağım? Rabbimizin ifadelerini beğenmiyor muyum? Allah doğru ifadeyi kullanamadı mı? Haşa ve kella. İşin ucu nereye gidiyor bakın. İşin ucu nereye gidiyor kardeşlerim? Bu sebepten dolayı Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın kullandığı kelimelerini kullanmak onun razı olacağı amellerden bir cüzdür kardeşlerim. Çünkü biraz önce de zikrettiğimiz tasdik gibi manasına gelen imanın üç boyutu da bir arada olması gerekiyor. Burada ise Bedevilerin İslamları sabit, dil ile ikrarları sabit ama velakin kalben tasdikleri olmadığı için iman ettik iddiaları geçersizdir. İkinci olarak zikredilen bir delilde Rabbimiz Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Maide suresi kırk birinci ayette Ey Resul, ağızlarıyla iman ettik dedikleri halde kalpleri iman etmemiş olanlardan küfürde yarış edenler seni mahzun etmesin diyor. Aynı zamanda ağızlarıyla iman ettiğini söyleyip kalbinde iman etmeyenler kimlerdir kardeşlerim? <clears throat> Münafıklar. Münafıklar kimlerdir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar böyle bir kavram yoktu kardeşlerim. Adem aleyhisselamdan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de Medine'ye hicret edene kadar münafık kavramı Medine'de oluşmuştur. Mekke döneminde de münafık kavramı yoktu. Adem aleyhisselamdan Resulullah'ın Medine'ye hicret edene kadar nifak kavramı diye bir kavram yoktu kardeşlerim. Medine'de nifak kavramı başladı. Ve buradaki ayette kastedilen zümre münafıklar. Ey Resul, ağızlarıyla yani dilleriyle iman ettik dedikleri halde kalpleri iman etmemiş olanlardan küfürde yarış edenler seni mahzun etmesin. İmanı bozan sebep neydi? Küfür. Küfür nedir? Küfür sahibi kimdir? Kafir. Küfür, günahlar da derece derece ya. Günahların en zirvesi şirk ve küfürdür.
Küfür de imanı bozan sebeptir. Küfür sahibi kafirdir kardeşlerim. Ve bundan önceki bütün amelleri iptal olur. Allah korusun. Allah bizi küfürden ve şirkten muhafaza eylesin. Ve yine Bakara suresi sekizinci ayette Rabbimiz Subhanahu ve Teala diyor ki insanlardan öyleleri var ki dilleriyle Allah'a ve ahiret gününe iman ettiklerini söylerler. Başka bir amel yok, sadece dilleriyle. Fakat onlar iman etmemiştir diyor. Dilleriyle söylemişler. Kalbinde yok yani. Yine İmam Tirmizi'nin Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan nakletmiş olduğu bir hadis-i şerifte diyor ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkıp yüksek sesle şöyle nida etti. Ey diliyle Müslüman olup da kalbine imanın yerleşmediği kimseler. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Resulullah yüksek bir yere çıkıp da yüksek sesle, minbere çıkıp yüksek sesle azarlayıcı bir ifade var değil mi burada? Ey diliyle Müslüman olup da kalbine imanın yerleşmediği kimseler! Müslümanlara eza vermeyin. Onları kınamayın. Kusurlarını araştırmayın. Zira kim Müslüman kardeşinin kusurunu araştırırsa Allah da kendisinin kusurlarını araştırır. Allah kimin kusurunu araştırırsa onu evinin içinde bile olsa rezil rüsva eder diyor kardeşlerim. Evin içinde bile olsa. Bu durumdan Allah'a sığınırız. Bakıldığı zaman zaten kardeşlerim burada tamamen münafıklara bir tehdit olarak şey yapıyor. Ve bir de buradaki saymış oldukları vasıflar nifak vasfı kardeşlerim. Nifak sahibi münafıktır. Allah bizi muhafaza eylesin. Nifaktan emin olanlardan, yani kendisini koruduklarından eylesin. Asıl nifaktan kendisini, kul kendisini emin sayarsa aslında o münafık olmuştur diyor ehl-i sünnet. Herkes nifaka düşmekten korkacak. Sahabeden otuz tanesine yetiştim diyor Hasan-ı Basri rahimahullah. otuzu da nifaka düşmekten korkuyorlardı. Kendilerini bende nifak yoktur şeklinde nifaktan emin saymıyorlardı. Kim ki bende nifak yoktur derse aslında o kişi münafık olmuştur ama bunun farkında bile değildir. Rabbim bizim yardımcımız olsun. Bakınız buradaki vasıflara tekrar dönmek istiyorum. Bu vasıflar kimde varsa nifaktan bir cüz vardır kardeşler o kişide. Ne diyor? Ey diliyle Müslüman olup da kalbinde, kalbine iman yerleşmediği kimseler. Müslümanlara eza vermeyin. Müslümanlara eza veren, eziyet eden kişinin münafık olduğunun bir vasfı. Münafıklıktan bir cüz. Müslümanlara eziyet vermek. İki, onları kınamayın. Müslümanları kınamak nifaktan bir cüz. Üç, kusurlarını araştırmayın. Ayette de diyor ya Allah Azze ve Celle birbirinizin gizliliğini, kusurlarını araştırmayın diyor. Kusurlarını araştırmayın. Nifaktan bir cüz. Zira kim Müslüman kardeşinin kusurunu araştırırsa Allah da onun kusurlarını araştırır. Eğer bunları yapana, yapan kimse Allah Azze ve Celle'nin kusurlarını araştırdığı, Kimse hedef tahtasına oturuyor kardeşlerim. Allah'ın kusurunu araştır. Euzubillah. Dilim bile varmıyor. Pilimiz bitti o zaman kardeşler. Allah bu vasıfları bizde eylemesin. Bu vasıflardan bizleri muhafaza eylesin kardeşlerim. Kimin de kusurunu araştırırsa onu evinin içinde bile olsa rezil rüsva eder. Artık nasıl rezil eder Allah? Varın gerisini siz düşünün yani kardeşler. Zikredilen bu ayeti kerime ve hadis-i şeriflerde ise yine aynen yukarıda zikredildiği gibi insanların sadece dilleriyle iman ettik iddiaları geçersiz kabul ediliyor. Nedeni ise kalpleriyle iman etmedikleri halde dilleriyle iman, iman ettiklerini söylemelerindendir. Bu ise biraz önce de ifade ettiğimiz gibi üç merhaleden birinin veya ikisinin noksan oluşundandır. Tasdikin ikinci merhalesi dediğimiz el-ikraru bil lisan, yirmi dakika oldu. Gün sohbetlerimiz e, biraz kısa tutuyoruz. Ama el-ikraru bil lisan kısa, burayı bitirelim kardeşlerim. Azalarla amelde Allah izin verirse diğer toplantımızda devam ederiz. Bu konuda zikredilen delil ise Rabbimiz Subhanahu ve Teala Bakara suresi yüz otuz altıncı ayette şöyle buyurmaktadır. Deyin ki, dilin ameli, deyin ki Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilene ve diğer peygamberlere Rableri tarafından verilene iman ettik ve onlar arasında bir ayrım yapmayız. Biz Allah'a teslim olanlarız. Deyin diyor Allah Azze ve Celle. Bakın. Nitekim zikredilen ayet-i kerimede de görüldüğü gibi tasdikin ikinci merhalesi olan lisan yani dil ile ikrar istenilmektedir. Yani kalben tasdik ettikten sonra dil ile ikrar edilmesi ve tasdikin ikinci merhalesidir. Dil ile ikrar olmasaydı Ebu Talip, peygamberin amcası. Kimdi Ebu Talip? Ne yaptı peygambere karşı? Bir, amca, baba yarısı. Baba yarısı ifadesini de Resulullah kullanıyor. Bakın kardeşler, hem bizim toplumda var bu anlayış. Belki de o hadis-i şerife sebeptir. Onun köküne inmek lazım. İki, Ebu Talip peygamberin amcası. Küçüklükten beri yanında bulundu. Yemedi, yedirdi. İçmedi, içirdi. Giymedi, giydirdi. Evlendirdi. Müşriklere karşı kalkan gibi korudu.
Ama amca la ilahe illallah de, senin hakkında Allah'ta Allah'a şahitlikte bulunayım. Sana bir faydam olsun. Şefaatçi olayım şeklinde bir sürü hadis-i şerifler var kardeşlerim. Ama Ebu Talip kınayıcının kınamasından korktuğundan dolayı Mekke'nin koca karıları Ebu Talip ölümden korktu da dinini değiştirdi dedirttirmem. Yani eşittir el alem nedir? Aynı fitne o dönemde de vardı, bu dönemde de var ve Allah'ın takdir ettiği süreye kadar olacak. Ama Ebu Talib'e baktığınız zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kadar çağrısına rağmen diliyle ikrar etmedi. Ama Ebu Talib'in kalben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dinin en doğru ve en hak din olduğuna iman ediyordu. Bunu nereden biliyoruz? Ebu Talib'in şiirle arası iyiydi kardeşlerim. Şiirlerine baktığınızda Ebu Talib'in peygamberin dinini över nitelikte şiirleri vardı ve kalben iman ettiğini ama diliyle söylemediğinden dolayı Allah Müslümanlardan sayılmadığı, müşrik olarak öldüğü Allah ve Resulü tarafından onaylanmıştır kardeşlerim. Ona rağmen merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Azze ve Celle'nin alemlere rahmet olarak göndermiş, göndermiş olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun açıkça müşrik olarak öldüğünü bilmesine rağmen Allah beni yasaklayana kadar senin hakkında mağfiret dileyeceğim diyor kardeşler. Senin hakkında mağfiret dileyeceğim diyor ve anında Tevbe suresi yüz on üçüncü ayet iniyor. Eğer ayet inmeseydi müşrike bile mağfiret dileyecek kadar merhametli bir peygamberin ümmetiyiz. Ama bazı zümre oldu, çıktı şimdi. Aslında geçmişten beri var. Bugün uzantısı, geçmişteki ismi gün, hariciler, günümüzdeki ismi tekfirciler. Alelütlak Müslümanlara kafir ve müşrik diyen zihniyet anasına bile babasına bile acımıyor. Bu ülkenin başından neler geçti, onları fıkh edecek kadar merhameti bile yok, insafı bile yok, vicdanları bile yok. Anasına babasına kafir diyor. Az bir ellerinden gelse öz anasının babasının boyunlarını vuracak kadar kalpleri kas katı kesilmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebliği en iyi bilen, İslam'ı en iyi bilen, tevhidi en iyi bilen, e, usulü en iyi bilen, ilmi en iyi bilen, Allah'tan en çok korkan peygamber bile açıkça müşrik olarak ölmüş birine bile Allah beni yasaklayana kadar senin hakkında mağfiret dileyeceğim diyecek kadar merhametli. Bugün Müslüman mı, kafir mi olduğu bile açık belli olmayan insanlara biz bunu nasıl yaparız? Peygamber açık belli olanı bile yapmaktan imtina etmeye çalışıyor orada. Allah sizlere hayır versin. Hayırdan ayırmasın kardeşlerim. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve